Herkese merhabalar, bir marketlerin aktüel kataloğunu birlikte inceleyelim. Harika ürünler var, hemen başlayalım. İlk olarak katlanır masayla başlayacağız. Masanın fiyatı 70 TL. Chefs markasına ait wok tava ile devam edelim. Bu ürünün fiyatı 45 TL. Güral Porselen'den 57 parça oluşan porselen yemek takımının fiyatı ise 1099 TL. Lav markasına ait 6 parça oluşan ayaklı tatlı kaselerin fiyatları 28 TL. 70 santim ebatındaki Mimilos'tan katlanır yer sofrasının fiyatı 60 TL. İkili set taneki Paşabahçe marka yağlık sirkeliklerin fiyatları 10 TL. Rakle'den altın yazılı cam bardak ürünlerin fiyatları 40 TL. Gerçekten harika ürünler var. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Lav markasına ait büyük boydaki kasenin fiyatı 8 TL. İki parça oluşan bambu banyo takımının fiyatı 68 TL. Rakle markasına ait altın yaldızlı meşrubat bardağı setinin fiyatı 40 TL. Mehtap markasından 28 santim ebatındaki döküm wok tavanın fiyatı 90 TL. Schwarz marka 4 dilimli waffle makinesi de var. Ürünün fiyatı 229 TL. Mercan desenli kayık tabaklarının fiyatları 20 TL. Paşabahçe'den Habitat ekmek sepetinin fiyatı 8.50. Lava markasına ait döküm ızgara tavanın fiyatı 100 TL. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. 26 santim ebatındaki karnıyarık tenceresinin fiyatı 100 TL. Farklı renk seçenekleriyle mutfak ve banyo organizer çeşitlerinin fiyatları ise 24 TL. Hisar Optima markasına ait çelik çaydanlığın fiyatı 139 TL. Chefs marka granit efektli soslukların adet fiyatları 22 TL. Çok amaçlı mutfak makasının fiyatı 13 TL. Hisar Optima'dan 6 parça oluşan çelik tencere setinin fiyatı 299 TL. 2 litre iç hacmindeki Relax marka çelik termosun fiyatı 75 TL. Lav markasına ait 3 parça oluşan uzun meşrubat bardaklarının fiyatları 8 TL. Özel maşa çeşitlerinin her birinin fiyatı 12 TL. Rock markasına ait tek fiyat bıçakların her birinin fiyatı 6 TL. Gerçekten harika ürünler var. Video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. 30 parça oluşan çatal kaşık bıçak takımı setinin fiyatı 279 TL. İkili set halindeki tuzluk sirkeliklerin fiyatları 6 TL. Nature'dan bambu kirli sepetinin fiyatı 60 TL. 890 Watt şişme gücüne sahip Fakir Atre elektrikli süpürgenin fiyatı 599 TL. İkili set halindeki Berlin düdüklü tencere setinin fiyatı 149 TL. Mini boydaki sunumluk ürünlerin her birinin fiyatı 10 TL.
Makyaj çantasının fiyatı 60 TL. Farklı renk seçenekleriyle banyo organizerlerinin her birinin adet fiyatı 18 TL. Rakle'den 6 parça oluşan altın yazılı ayaklı su bardağı setinin fiyatı 40 TL. Taraklı saç düzleştirici aletin fiyatı 140 TL. 24 santim ebatındaki kırmızı renkteki döküm tencerenin fiyatı 199 TL. Hisar Optima'dan çelik servis ürünlerinin her birinin fiyatı 18 TL. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ahşap görünümlü servis gereçlerinin her birinin adet fiyatı 8 TL. Kumtel markasına ait 2 yıl firma garantisiyle cam üstü set ocağın fiyatı 439 TL. Farklı desen seçenekleriyle şık ahşap tepsilerin her birinin fiyatı 50 TL. Bıçak bileyici aletin fiyatı 33 TL. Paşabahçe'den küçük boydaki Viva kavanozların fiyatları 15 TL. Orta boydaki Viva kavanozun fiyatı 18 TL. En büyük boydaki Paşabahçe marka Viva kavanozun fiyatı ise 20 TL. SGS markasına ait ağaç kesme motorunun fiyatı 499 TL. Farklı model seçenekleriyle püsküllü halılar da var. Her bir halının fiyatı 260 TL. Gelmesi çok fazla istenen ürünlerden biri olan Philips markasına ait Power Life buharlı ütünün fiyatı 269 TL. İkili set taneki salata takım setinin fiyatı 20 TL. Digisto markasına ait 55 inç ebatındaki Ultra HD Smart LED TV'nin fiyatı 3999 TL. Kumtel markasına ait cam davlumbazın fiyatı 299 TL. Fakir dördü bir aradaki çeyiz paketinin fiyatı 1000 TL. 4 kapaklı tek çekmeceli dolabın fiyatı 220 TL. Farklı renk seçenekleriyle sürgülü çekmece kaşıkların fiyatları 20 TL. Kiwi markasına ait meyve sıkacağının fiyatı 70 TL. Gerçekten harika ürünler var. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Schwarz markasına ait şarjlı saç kesme makinesinin fiyatı 140 TL. Perilla marka akrobatik merdivenin fiyatı 399 TL. Farklı model seçenekleriyle klasik terliklerin her birinin fiyatı 13 TL. Peluş terliklerin fiyatları ise 20 TL. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Farklı renk seçenekleriyle viskon geceliklerin fiyatları 30 TL.
Baskılı masa örtüleri de var, bu ürünlerin fiyatı 33 TL. Farklı renk seçenekleriyle güpürlü nevresim takımının fiyatı 179 TL. Soleil markasına ait 8 parça oluşan çeyiz setinin fiyatı 799 TL. Farklı renk seçenekleriyle çift kişilik pike setinin fiyatı 180 TL. Small ile X large bedenler arasında düğmeli kadın pijama takımının fiyatı 50 TL. Kadife yatak örtüsünün fiyatı 150 TL. Çift kişilik bambu yorganların fiyatları 189 TL. Farklı renk seçenekleriyle Mega Boy'daki saten hurçların fiyatları 30 TL. Saç kurutma ve fön makinesinin fiyatı 110 TL. 3 parça oluşan çelik saplı cezve setinin fiyatı 50 TL. Farklı renk seçenekleriyle kadife banyo havlularının her birinin adet fiyatı 12 TL. Postalıların fiyatları 120 TL. Kutulu nakışlı peçete takımının fiyatı ise 16 TL. Bambu yastıklarının adet fiyatları 60 TL. Şık görünüşlere sahip yüksek tabanlı kadın çapraz terliklerinin fiyatları 25 TL. Kadın ve erkekler için jakarlı kadife bornoz setleri de var. Bu ürünlerin fiyatları 70 TL. SGS markasına ait zımpara makinesinin fiyatı 280 TL. Kablosuz ipli kenar otu kesme makinesinin fiyatı 300 TL. 2 yıl firma garantisine sahip sunta kesme makinesinin fiyatı 380 TL. Barbie deniz kızı oyuncağının fiyatı ise 40 TL. Son olarak atlayış pisti oyuncağının fiyatı ise 40 TL. Öncelikle videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki hafta aktüel videosuna görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.